All4Humans Derneği 2023 Kurban Organizasyonu olarak Afrika, Nijer'deyiz. 9. Grup kurban hissedarların isimlerini okuyorum. Hacı Semih Günaydın, Hatun Günaydın, Selçuk Günaydın, Mustafa Çelik, Yalçın Hacıoğlu, Benegül Angelova, Şaban Çarşambalı. Bağışçılarımızın vekaletlerini kesici arkadaşa devrediyoruz. Ina Noraka Vekili Haranka Yarda.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Kurbanlarınız mazlumlara umut olsun, bayramınız mübarek olsun. Burada görmüş olduğunuz mavi poşette dağıtım için 10 kilo et eşliğinde 5 kilo pirinçle dahil dağıtıma başlıyoruz. Bismillah. Burada bir grup görme engelli ağabey ve kardeşlerimiz geldi. Onlara da dağıtımda bulunuyoruz. Göremedikleri için tabi. Cezakallahu hayran.
İnşallah.
Kesira.
Maşallah.
Evet. Biz dernek olarak da sizlere şükranlarımızı ifade ediyoruz. Bize güvendiğiniz için. Biz de sizleri mahcup eylememek için buralara kadar geldik. Hep birlikte güzel hizmetlerde bulunuyoruz elhamdülillah. Cenab-ı Allah kabul eylesin.
Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Wa'fu anna ve lana warhamna ente mevlana ve ente erhamur rahimin. أنت مولانا بمحض فضلك ربك بغير حساب. يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. افتح الباب يا الله، افتح الباب ya Allah, افتح الباب ya Allah.
All4Humans 2023 Kurban kampanyamıza kurbanlarını bağışlayan değerli bağışlayıcılarımızın kurbanlarını kestik. Allah kabul etsin, tekrarını nasip etsin. Okuduğumuz Hatmi Şerifi bütün bağışlarımızın adına okuyoruz. Rabbim kendilerine ve ailene ve bütün sevdiklerine sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela ve musibetlerden muhafaza eylesin. Görünür, görünmez maddi ve manevi sıkıntılardan halas eylesin. Hazreti Allah eşlerin bereketler nasip eylesin inşallah. Hazreti Allah bütün geçmişlerinin ruhunu şah makamlarına cennet eylesin. Peygamber Efendimiz şefaatine nail eylesin inşallah.